Bu çay içilmez.
Çaykur, Türkiye'de çay ondan sorulur.
Bu adamı arıyorum. Al bununla ara.
Avea'dan faturalı hepsi bir. Avea'dan Avea'yı, Telsim'i, Turkcell'i, evi, işi, herkesi aramanın dakikası sadece yirmi beş yeni kuruş.
Kendi aranızda konuştuğunuzun da altında.
altı yirmi Nisan arası kazandığınız Maxi puanlar altı yirmi Mayıs arasında dört kat daha değerli.
Neler yapmışsın böyle? Şu kadarcık bir şey yeterdi.
Şu kadarcık.
Evet, bu kadarcık. Tek taşsız evlenme teklifi mi olur? Atasay'a gelirsiniz, peşin fiyatına on iki ay taksitle ya da otuz altı ay size özel taksitlerle şu kadarcık bir şey alırsınız. Evlenme teklifinde tek taş alınır. Tek taş Atasay'dan alınır.
altı yirmi Nisan arası kazandığınız Maxi puanlar altı yirmi Mayıs arasında dört kat daha değerli.
Şimdi deposunu Po'da dolduran kazanıyor. Petrol Ofisi'nden binlerce elektrikli ev aleti ve sağlık ürünleri. Akaryakıt ya da madeni yağınızı Po'da doldurun, kazanın. Daha çok doldurun, daha çok kazanın.
Evlerde şenlik var. Şimdi altı metrekare atlas halı alan herkese muhteşem bir Kütahya porselen yemek takımı hediye. Üstelik peşin fiyatına on dört taksit. Kart finansa özel artı dört taksit avantajıyla. Bu şenlik kaçmaz. Atlas, kıymetli yün halı.
O mevsimlerin doktoru. Doktor Pimapen, pencere uzmanı. Sadece Pimapen'de.
Bu hafta sonu CarrefourSA'da on altı inç Eagle Cross bisiklet, Access, Bonus, Kart Finans ve World kartınıza ayda yedi kırk iki Y T L on iki taksitle sadece seksen dokuz Y T L. Üstelik kask bedava. CarrefourSA, evdeki hesaba uyar.
Perma yaptırdığınızı hatırlıyorsunuz. Saçınızda yıpranmayı. Saçınızı boyattığınızı hatırlıyorsunuz. Saçınızda yıpranmayı. Yıllar geçtikçe yıpranma artar. Yeni Dove Terapi. İçerdiği onarıcı serum ve dörtte bir nemlendirici sütle saçınıza nüfuz ederek yıpranmayı giderir.
Saçlarınıza sağlığını, yumuşaklığını ve güzelliğini geri kazandırır. Yeni Dove Terapi ile yıpranmış saçlara son.
Anladığın insan beyninin küçük. Eğer
Çerçeve düştü.
Ne? Hadi taşınalım o zaman.
Artık ev bulmak çok kolay. Yüz binlerce emlak ilanıyla emlak nokta milliyet nokta com nokta tr. Türkiye'nin en büyük emlak sitesi.
Emlak nokta milliyet nokta com nokta tr.
Baba, komşunun oğlu saçımı çekti.
Ne? Hadi taşınalım o zaman.
Sadece üç dakikada farkı hissedin. Onarıcı saç bakım maskesi Dove Terapi'den.
Türkiye'nin en trendi alışveriş dergisi ALL, seçkin markaların mağazalarında yerini aldı. Peki siz aldınız mı? Alın yenilenin, alın mutlu olun. ALL.
Her zaman cesur oldum. Ve etkisine kapıldığım her neyse peşinden gittim. Zaten çoğu aslında birer oyundu. Baştan çıkarıcı vanilyalı dondurma, dayanılmaz Magnum çikolatası. İşte bu tutku tamamen gerçek. Magnum, Algida'dan.
McDonald's'tan Lipton Ice Tea'li menü al. Verilen kartı kazı, bilgileri şifre ad soyad şeklinde Turkcell otuz bir altmış bire gönder. Anında beş hediye mesaj kazan. Üstelik her saat başı kısa mesaj gönderen ilk kişi ol, iPod Shuffle kazan.
CarrefourSA zaman zaman değil, her zaman en hesaplı. Bu hafta sonu CarrefourSA'da domatesin kilosu sadece bir yirmi dokuz Y T L. CarrefourSA, evdeki hesaba uyar.
Bugün beklenmedik sürprizlerle karşılaşabilirsin. Belki de hayatının aşkıyla karşılaşacaksın. Bu anı şansa bırakma. Rexona kullan. Rexona. Seni asla yarı yolda bırakmaz.
Her sabah güzel bir kahvaltı, güne güzel bir merhaba demek. Her kahvaltıda Cappy yüzde yüz turunçgiller, güne zinde başlamak demek. Bir bardağındaki C vitamini gün boyu canlılık demek. Bir güne kocaman bir hayat sığdıran anneler ve onların hayatına hayat katan aileleri için Cappy yüzde yüz turunçgiller. Kahvaltıda bir bardak Cappy gün boyu zinde tutar sizi.
Besleyici kalsiyum artık ferahlatıcı jelin içinde. İşte Signal'den diş fırçalama alışkanlığınızı tamamen değiştirecek devrim. Ferah bir nefes ve güçlü bir gülümseme için. İçindeki gücü göster.
Yeni nesil motor seçenekleri ve spor sürüş moduyla yeni Opel Astra. Hayatına heyecan kat.
PilSA plastik boruları. otuz beş yıldır her suya hükmeden boru. Dünyada da.
Tabiat rengarenkli esinlendik. Saray Halı iki bin yedi koleksiyonunu hazırladık. Tabiat bereketliydi, esinlendik. Peşin fiyatına sekiz taksit, bonusa özel on iki taksit yaptık. Ne de olsa saraylara layıksınız. Saray Halı.
Bu balon tam beş yıldır şişiyor, şişiriliyor. Türkiye'nin tüm yönetim kademelerini ele geçirdi. Şimdi gözü daha yukarıda. Ne fakiri görüyor, ne işsizi, ne köylüyü, ne memuru. Ona kendinizi göstermek istiyorsanız, pazar günü meydana çıkın. sekiz Nisan pazar sabahı Ankara Sıhhiye Meydanı'nda gerçekler meydana çıkıyor. Ha gayret Türkiye'm, D S P geliyor.
Bu çay içilmez.
Çaykur, Türkiye'de çay ondan sorulur.